O saydam duvardır ki böler, var olanlarla artık olmayanları. Bulutlu bir sessizlikte yaşlarını sonsuza tamamlayanları. Evrende çoğul yıldızlarıyla saman yolları sayılır düşünceler. Dönerler, dururlar, dönerler, dururlar. Ne başları bellidir, ne sonları. Nurdan bir ağaç sayılır Mevlana. Ney pırıltılarıyla aralıksız, anlaşılmaz bir yerinden aydınlatır gönül kandili sönmüş olanları. Bir dağ sayılır kaynar koca Mimar Sinan. Camdan kubbelerinde güneş parçalanır. Kayıp kervanlarını bekler mi hala eski sınırlarda unutulmuş hanları? Maşlahlı yoksa nedir, gizli dervişler midir? Göl durgunluğunda eski besteler aranır çağdan çağa yansıyarak bestelendikleri zamanları. Kapatıp masmavi avucunda gökyüzünü yüzyıllar boyunca nasıl biriktirmiş? Ne imgeleme sığar ne bellekten kaybolur o saltanatlı divanları. Kelebekler midir derinliklerinde haremlerin, anne fısıltısıyla dualar? Bir Allah çekmesinler bu dinden medet, titretir Bağdat'ı pehlivanları. Yağlı ayak seslerini yankılı saraylarda duyarsın şimdi bile dinlesen cellatların. Alıcı kuşlar gibi parlayıverirler boğmaya tüyü bitmemiş sultanları. Bir tambur sayılır bol karanlıkta, kımıldar saklı tınlamalarla halk. Azaldıkça yakınarak mutsuz bir yoksulluğa, secdeden kalkmaz olur alınları. Onlar mıdır Mehmet Han'a top dökenler, marangoz ve dülger, berber ve hattat? Bir balık aydınlığı parmak uçlarında, karanlık Bursa'da ipek çobanları.
Yağmurlu çınarları onlar mıdır tekkelerin? Aya batmış serviler yürük mezarlarında. Eski kuyulardan sesleri çığlık çığlık, atları dolaşır perili ormanları. Onlar mıdır Nasreddin Hoca gülümseyerek Köroğlu öfkeleriyle dağa çıkmış? Ölüm Allah'ın emri, elif, lam ve cim, idam yazarsa da hünkârın fermanları. Git ara, hangi zaman ufkunda kayıp o kanlı debdebede Attila İlhan, rüya boşluklarında yer aranırlar. Ne adları kalmıştır, ne sanları.